Şurada ben PKK'yı anlamadım. PKK seçime mi girdi? Yani girdi de benim mi haberim yok?
Destek verdi. Bunu bütün Türkiye anladı.
Kim destek verdi?
Bütün seçmenler anladı.
Kim yok kim kime destek verdi onu anlamadım.
Şimdi siz hangi kanal izliyorsunuz Sertif bilmiyorum. Lakin <laughs> ulusal basında...
Yo ben kanal izlemiyorum.
Bayağı sıcaksınız ha.
Uzun
Dur, daha başlamadım ben. Osman abim dur, dur, dur.
zamandır kanal izlemediğim için haberim yok.
Peki ben hemen seni bilgilendireyim. Mesela Kandil'den Türkiye seçimleri için, ama dur ben daha söze başlamadan şimdi sen beni bu tarafa çekme. Ben öncelikle Bahri abim yine bize bu fırsatı verdiğin için Kardeş TV'ye özellikle teşekkür ediyorum. Halkın sesi olmaya devam ediyorum. Elazığ'da buradaki bütün bizi izleyen dostlarımıza hepsine teker teker selam söylüyorum.
Elazığ'a selamlar, evet.
Şimdi Sertif Bey'in dediği soru Kandil destek PKK mı girdi diye. Kandil'den gelen bütün açıklamalarda AK Parti ve MHP faşist sistemine son vermek için Kemal Kılıçdaroğlu, yani muhalefeti destekleyeceksiniz, destekliyoruz diye bunu defalarca, bir kez değil, iki kez değil, üç kez değil, bunu defalarca kendi yayın organlarında ve ulusal basında, kendince ulusal basında bunu yayınladılar.
Siz seçimi bıraktınız, Kandil'e mi yöneldiniz? Yani orayı mı takip ediyorsunuz?
İşte bugün
Ben öyle bir şey ben ne gördüm ne duydum. Yani.